Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine değişik bir tarifle geldim sizlerin karşısına. Bugün pazara gittik değil mi anne? Oradan köy pırasası aldık. Daha önce yemeğini yapmıştık biliyorsunuz. Bugün de mıhlamasını yani kavurmasını yapıyoruz. Sıvı yağımızı koyduk hemen tavamıza. Salçamızı ilave ettik.
Anneciğim tavamızın tabanı ince olduğu için yağımız biraz çok gözüküyor ama çok değil arkadaşlar. Tam kararında koydum.
Pırasası da köy pırasası arkadaşlar. Tam mevsimi.
Evet.
Değişik bir tarif arayanlara, değişik lezzet arayanlara mutlaka yapmasını istiyorum. Üzerine ister limon sıkarak isterseniz limon sıkmadan da tüketebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum. Ekşi ekşi daha güzel oluyor değil mi anne öyle limonla?
Evet anneciğim, evet.
Tabii ki tamamen tercihe bağlı.
Mıhlaması çok güzel olur. Kavurması da deniyor, mıhlaması da deniyor anneciğim.
Yöreden yöreye değişiyor.
Evet.
Bizim orada kavurması derler. Biz kavurma yapıyoruz. Çok da güzel oluyor. Annemler çok yapardı. Evet. Pırasamızı da görüyorsunuz. İncecik doğradık. Pırasamızı
Hemen üzerine anneciğim.
hemen kırmızı kapya biberimizi ilave ediyoruz. Kapya biberlerimizi arkadaşlar biz yazdan güzelce yıkayıp ayıklayıp doğrayıp o şekilde koyuyoruz. Kışın da bu şekilde tüketiyoruz.
Baharatlarımızı ilave ediyorum anneciğim.
Tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz ve kırmızı toz biberimiz var.
Evet, çok çabuk yapılabilen bir yemek arkadaşlar.
Pırasa zaten hemen kavrulan bir sebze.
Evet. Şimdi bu böyle güzelce kavrulacak anneciğim. Ondan sonra suyunu ilave ederken gösterelim.
Arkadaşlar baharatımızla birlikte pırasamızı güzelce soteledik. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı kadar kırık pirinç diyoruz arkadaşlar. Çorbalık pirinç, yani bu şekilde küçük küçük olanlardan.
Şey de olabilir anneciğim. Büyük pirinç, pilavlık pirinç de olabilir.
Pilavlık pirinç de olur. Bir yemek kaşığı kadar ondan ilave ettik.
Evet.
Bir su bardağı da suyumuzu ilave edeceğiz ve güzelce pırasamızı pişmeye bırakacağız. Güzelce suyunu çekecek değil mi anne?
Evet anneciğim.
Çok güzel oluyor. Sebze sevenlere alternatif olsun. Bol böyle ekşili limonlu tam bizlik. Yani ben de çok seviyorum. İnşallah sizler de seversiniz.
Anneciğim.
Değişik tarifler, değişik yemekler, damak zevkini.
Sen bir su bardağı dedin ama 2 su bardağı koyacağım. Çünkü evet.
Pırasamız çok güzelmiş anne. Rengi bile değişmedi. Yemyeşil duruyor.
2 su bardağı su koydum <laughs> anneciğim. Tuzunu falan koymuştuk zaten.
Bütün baharatlarını ilave ettik. Güzelce pırasamızı soteledik. Daha sonra üzerine 2 su bardağı suyumuz ve 1 yemek kaşığı da pirincimizi ilave ettik ve güzelce kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Daha sonra üzerine en son arkadaşlar borcama alacağız ve üzerine 3 tane yumurtamızı kıracağız. Üzerine yumurtası pişene kadar fırında kalacak. Daha sonra üzerine limonumuzu sıkıp afiyetle yiyeceğiz.
Anneciğim fırında da pişirilebilir.
Böyle ocağımızda da pişirilebilir. Üzerine koyup böyle de pişer.
Biz de ocakta mı yapsak? Ocakta mı yapacağız?
Bilmiyorum, bakacağız anneciğim.
Arkadaşlar biliyorsunuz annem çok akıl değiştiriyor.
<laughs>
O başka söylüyor, ben başka söylüyorum. Bazen benim dediğim, bazen annemin dediği oluyor. Hep ortak bir noktada buluşuyoruz sonunda. Güzelce pişsin, sizlere göstereyim. Pırasamızın arkadaşlar suyunu çekmek üzere, görüyorsunuz çok da güzel oldu. Yakından gösteremiyorum çünkü buhardan dolayı kamerayı kaydedebiliyor videomuzu. O yüzden baş kalmasını istemiyorum. Çok da güzel oldu değil mi anne? Çok güzel görünüyor.
Evet anneciğim, çok güzel oldu.
Ve anne bence bu şekilde yumurtasını ortaya kıralım. Öyle olsun. Hiç bunu boşaltma.
Olur anneciğim, seni kırmayayım. <laughs>
<laughs> Gelin efendi kaynanayı yendi, görüyorsunuz arkadaşlar. Güzelce pişsin, yumurtasını kırarken sizlere göstereyim. Arkadaşlar pırasamız pişti. Sizler arkadaşlar pırasanın şeyine göre değişiyor değil mi anne? Bazıları hemen pişiyor, bazıları çok sert oluyor pırasa.
Evet anne. İlave su gerekirse.
Su ilave edebilirsiniz.
<laughs>
<laughs> Unuttum bir anda söyleyeceğimi. Şimdi hemen yumurtasını ilave ediyoruz. Bu şekilde. Sarılar düşmek istemiyor anne.
Evet. Dağılmış zaten anneciğim ama olsun, harika oldu.
Çok güzel oluyor arkadaş. Anne altını aç da böyle fokur fokur kaynasın. Hiç dokunma anne.
Şöyle bir düzelteceğim anneciğim.
Bazı pırasalar hemen pişiyor. Çok güzel oluyor. Tatlı da oluyor. Bazıları ne kadar pişirirsen pişir çok sert oluyor arkadaşlar. Sizler duruma göre ilave su ekleyebilirsiniz. Her şey şansa bağlı bu hayatta. Evet.
Çok güzel pişiyor evet anneciğim. Pişsin annem yumurtamız da, ondan sonra gösterelim.
Anne ekmek getir, ekmek bana alalım.
<laughs> Evet, güzel oldu anneciğim.
Çok güzel oldu. Güzelce pişsin, sizlere göstereyim. Arkadaşlar görüyorsunuz efsane olan pırasa kavurmamız, mıhlamamız yöreden yöreye değişiyor. Bizler kavurması diyoruz. Çok da güzel oldu. Sizler de görüyorsunuz. Anne ekmeğimiz nerede? <laughs>
Ekmeğimizi sonra getireceğim anneciğim.
Çok güzel oldu. Annemin eline sağlık.
Hemen altını kapatıyorum anneciğim şu anda.
Şimdiden sizlerin de ellerinize sağlık arkadaşlar. Başka tariflerde, başka pratik lezzetlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.